Şifa sadece hastalıkların ortadan kaldırılması ile ilgili değildir. Gerçek şifa, kendini ilahi varlığın bir tezahürü olarak hatırladığında ve deneyimlediğinde, varlığının özünde ve tümünde tam olduğunu fark ettiğinde gerçekleşir. Tüm uyumsuzluklar, ister fiziksel, ister duygusal, ister zihinsel olsun, nihayetinde kaynağın sevgisinden algılanan bir ayrılıktan ve, ve ilahi enerjinin akışındaki bir dengesizlikten, kopuştan kaynaklanır. İçe döndüğünde ve içindeki kaynağın ışığıyla yeniden bağlantı kurduğunda tüm değersizliklerin kökenine, yani senin ilahi olandan daha az değerli olduğun yanılgısını fark etmiş olursun. Burada şunu bilmek, kesinlikle şunu bilmek gerekiyor. Ben kaynakla birim. Kaynak bu kimlik ve bu rol aracılığı ile mükemmelliğini, varlığını ifade ediyor. Bu farkındalık iyileşmenin, şifanın ta kendisidir.